Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı tarihinde devleti ve toplumu şekillendiren güçlü kadınlar vardı. Kimi padişahlara eş, kimi annelik rolüyle, kimi de sanat ve siyasetle tarihe adını yazdırdı. İşte onlardan bazıları. Birinci Hürrem Sultan, aşkın ve iktidarın sembolü, Kanuni Sultan Süleyman'ın gözdesi, Avrupa'da Roxelana diye anılan Hürrem Sultan, bir devlet adamı kadar stratejik zekasıyla haremden imparatorluğun yönetimine uzanan bir güç hikayesi. Hayratlarıyla anılıyor, Haseki Külliyesi, fakirler için aşevleri. Şehzade Mustafa'nın idamında rolüyle tartışmaların odağında. Entrikacı diyenler de var, ölümüne sevilen bir kadın diyenler de. İkinci Kösem Sultan, devleti yöneten valide, on yedinci yüzyıl, taht kavgaları, Yeniçeri isyanları, tam bir kaos dönemi. İşte Kösem Sultan bu karmaşada adeta bir gölge hükümdar gibiydi. Birinci Ahmet'in eşi, dördüncü Murad'ın annesi. Büyük Valide unvanıyla iki padişah döneminde fiilen devleti yönetti. Sonu trajik. Torunu Turhan Sultan'la iktidar mücadelesi ve bir gece boğdurularak öldürülüşü. Üçüncü Mihrimah Sultan, Mimar Sinan'ın ilham perisi, Kanuni'nin göz bebeği kızı. Mimar Sinan'a ışık ve ay anlamına gelen Mihrimah adına iki muhteşem cami yaptırdı. Üsküdar'da denizin yanı başında bir zarafet abidesi. Edirne Kapı'da ise İstanbul'u tepeden gören bir ihtişam. Efsaneye göre Sinan bu camilerde Mihrimah'a olan platonik aşkını taşa işledi. Dördüncü Halide Edip, Cumhuriyete uzanan bir devrimci, milli mücadelenin cesur kalemi, Türklerin Joan of Arc'ı diye anıldı. İngiliz işgaline karşı Sultanahmet mitinginde tarihi konuşması. Milletler dostumuz, hükümetler düşmanımızdır. Romanlarıyla feminizmin öncüsü, Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek. Atatürk'le yolları ayrılsa da Türkiye'nin modernleşmesine silinmez bir iz bıraktı.